Kanka.
Evet, İngilizceniz nasıl?
Fece tüface.
Bisik bilmiyor.
Hadi.
Tamam.
Checkpoint arkada, tamam mı? Ama salan biri gidiyordu sanki ileriye.
Yapma, itme, itme.
Çok ince lan bu, çok ince.
İtme.
Senin kafanı sikeyim.
E, itme ya. Oğlum daha yeni başladık ya.
Etme, eyleme. Kanka çok ince ya.
Nasıl respawn yapıyorduk lan?
Efe bas, Efe bas. Efe basılı tut kanka.
Olmuyor.
Efe basılı tut, bayağı basılı tut. Oha birinciyim amına koyayım. Hepiniz mi şeysiniz lan?
Hepimiz düştük oğlum.
<laughs> Ananı sikeyim, düz yolda gidemiyorum.
<laughs>
<laughs>
En öndekini indirsenize ya.
Kanka şu arabaya geçmemiz lazım ya. Golf arabası tilt ediyor adamı.
Göklerde kartal gibiydi.
Vurma vurma.
Tır almış. Koca kamyon almışlar kanka.
Kanka, kanka geçebilir miyim?
Tabii efendim.
Geçebilir mi? Kim o?
Geç kanka.
Kim? Mami sen? Mami değil mi o?
Hayır hayır lan Mahmut Mahmut.
Mami. Allah
Yok Berke, Berke.
Bak,
Kanka Mami arkadaşız biz kanka. Yarın yüzüme bakacaksın.
<laughs>
Geri bas lan.
İşte önemli bir şey için.
Bana var ya şimdi.
Lan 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 lan.
Güle güle. Tamam düz devam et.
Ya ben nasıl başardım bunu ya?
Tamam.
Bas lan geri.
Herkes düştü amına koyayım.
Dursam var ya.
Kanka bir araba değişecek mi? Bir, bir tur araba değişelim.
Ya.
Karşıda Atatürk var gibi düşün, herkesi ezgeç. Karşıda Atatürk var gibi düşünürsem onlar beni ezer geçer.
Altaylardan Tuna'ya.
Tamam kilitledim yolu kanka. Ellemeyin kanka, Ellemeyin.
Tamam, ben bekliyorum. Tamam Berke geç. Geç Berke. Geç.
Yok o Berke'yi ben geçirmeyeceğim.
Berke geçsene, bana niye vuruyorsun Berke?
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Kanka ben Mami'yi salacağım ya.
Allahu Ekber.
Mami, ben sana dokunmayacağım.
Kanka dur.
Hadi hadi Berke.
Abi bak düşmeden hep beraber geçelim.
Harbi. Bir dakika. Ya Allah Allah. Afu.
Kanka. Base'den çıkmayın bir.
Hadi ya base'den çıkmayın diyor.
Tamam geç.
Çıkmayın base'den kanka, bekle bekle.
Geç. Geç.
Amına koydum
Geç.
Allah belanı versin.
Ya
Allah razı olsun. Ya geçtim baba geçti.
Tamam
Ya oğlum vurma vurma.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Yat aşağı Berke.
Bak Berke ben sana bir şey demiyordum bak. Ben sana bir şey yapmıyordum. Geç kanka.
Tamam gel gel.
Dur bekle sen, bekle sen.
Tamam.
Hadi sikeyim. Aa! <laughs> Ya oğlum ya.
Niye?
Kanka bak ben yol veriyorum bak.
Ma Mami vur bana, vur bana.
Vur bana.
Berke bekle. Berke bekle. Berke bekle bak. Puşluk yapma dur. Hocam lan dur lan dur kanka son. Kanka yapma ya. Ya oğlum bak siktim lan Berke'yi karşıya geçirirsem Var ya bak bu oyunda o arabada kalacaksın amına koyayım.
Mami tekerleğe hedef al. Tekerleğe hedef al Mami.
Öf, sonunda olmadı.
Sen yat aşağı bu amına koyayım ya.
Ya kanka Berke sen
Senin kafanı sikeyim.
Ben, ben ne yaptım? Arabayı değiştirdim.
senin yüzünden olacak onlar amına koyayım.
Berke bak o kadar takımdık Berke.
Yere git lan.
Geri zekalı sen de düştün oğlum.
Şu Mami'yi düşürsenize ya.
Ne yaptım diyor?
Mami Allah razı Mami.
Ben size ne yaptım kanka? Ben size ne yaptım?
Git amına
Ben size ne yaptım?
Mal.
Ya ben yarım saattir kamyonum. Artık değiştireyim ya.
Sen
Kanka.
Ya.
Amına koydum.
Bir dakika bir dakika dur bir dakika dur geçin abi sağdan geçin abi sağdan. Bak sağdan geç. Oğlum bak sağdan geç.
Dur, dur, geri zekalı, dur.
Sağdan geç geri zekalı sağdan geç.
Mal dur diyorum sana dur dur.
Beni atan mal kim kanka?
Benim sağım orası zaten ama.
Apo sikeceğim seni bak elleme kanka elleme. Amına kodum Apo'su. Elleme. Mahmut düşman mısın?
<laughs> Got veren Apo.
Mahmut?
Hayır, sadece, sadece sen tek kaldın ünlü mamiller. Bırak geçelim.
Ünlü mamiller.
Ağaç nerede bu nerede?
Ya oğlum!
Kanka, Allah.
Apo vuracağım seni ya.
Kanka, elleme bak, elleme kanka.
Abi adamın biri spor araçla geliyor. Kim bu amına koyayım?
Mami götünü sikeceğim seni. Kim o? Kim o?
Allah'ım kafayı yersin ya.
Mahmut sen misin?
Oley A T V oldum. <laughs> Nereye gidiyorum lan ben?
Aşağı inecek gibi.
Ben.
Mami geç. Bak Mami geç. Bak geri git geç. Hayır.
Allah belanı ya.
Beyler Roma'yı sakın geçirmeyin bak.
Vallahi mamiye sabır ya.
Apo geçeyim vallahi geçeceğim.
Ya oğlum.
En sonuncuyum Apo en sonuncuyum lan.
<laughs>
Amına koydum buna Apo'su. Amına sikeyim seni.
Kimse gidemiyor şu an. Çok eğleniyorum.
Oğlum bak.
Göt veren.
Bak o kim bana götten giren? Götten giren kim bana?
<laughs> Ben.
Siktirin gidin hepiniz. Orospu Apo seni. Orospu Apo.
Apo gel gel, bu daha eğlenceli gel.
Amına koydum Apo'su ya.
<laughs>
Baba gel Adana kebap ye. Abla.
Altı F dört atarım ha. Altı F dört atarım bak.
Yapma ah be.
Altı F dört atarım.
Son anda lan.
Amınıza koyayım. Kanka sabahtan beri vallahi bu arabadan beni bir salın ya.
<laughs>
Ya. Ben şu an var ya aşırı zevk alıyorum.
Dur oğlum tamam ağlama amına.
Sabahtan beri vallahi bu arabadayım ya.
<laughs> Ağlama lan.
Ben çıkamıyorum.
Kim vurdu lan bana? Hangi ibneydi o? Apo sendin değil mi?
Hayır.
Geliyorum geliyorum. Ben hayır hayır. Amına koydum seni şimdi.
Belli olmaz.
Şimdi kanka bir şey rica etsem yapar
Bırak.
Hadi git lan git.
mısınız?
Heh.
Şu arabaya geçelim sonra yine zorbalığa yapın ama şu arabaya geçelim.
<laughs> Hayır.
Hayır.
<laughs>
Ben ama arabada mahkumsun.
Bir şeyler yapıyor ya.
Adamlar bana bok parçası diyor amına koyayım. Chat'te yaptığınıza bakın ayıptır ya.
<laughs>
Kardeşinize laf getireceksiniz ya.
Merhamet edin efendim yazmış. <laughs>
Nereye gidiyorsun sen?
Sen eskortumsun benim, tamam mı?
Ya kim vurdu bana?
Sen benim eskortum oluyorsun böyle.
Eskortumsun, yavaş git oğlum.
Ben Mami ağzını.
Dur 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 dur.
Mami yavaş git.
Oğlum düz yolda gidemem ha. Ne oldu bana?
Mami hadi Mami.
Vur şunu, vur şuna.
Aa, vuramadım ya. <laughs>
Ellemedi, bilerek ellemiyor götlü abi.
Aslanım benim. Ben eskortluk yapmasam olmazdı ama.
Siktir lan, el yardımın dokunmadı bile amına.
Ya oğlum ayıp lan sana. Vallahi ayıp lan.
Oha.
Apı apı.
Götümü elledi?
Kim götümü elledi benim?
Kana top.
Abdullah.
Bu ne oğlum?
Kardeşim yeter vallahi yeter ya. Geçiyordum ya, heyecan yaptım.
Aa son dakika lan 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 ananı. Lan son anda.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Tutunamayanlar.
Apo ağlıyor herhalde amına koyayım.
Evet şu an çok Baksana.
Lan, lan, lan. Ee bitti mi?
Eee bu ne?
Bitti mi?
Mami?
Bitti mi? Ne bitti?
Mami bizim checkpoint'imiz diğer tarafta mı?
Nice.
Kanka öyle bir şey yoktur. Salak değilizdir.
Burada baş.
E ne yap biz bitirdik mi o zaman?
Aa bak burada burada.
He tam tam tam. Bu ne?
Oha.
Ben geçiyorum o şans alıyorum.
Ne oldu?
Lap doksan dokuz diyor oğlum. Biz daha ikincisine geçtik.
Oha oğlum doksan dokuz mu yaptınız onu?
Ben bir şey yapmasın, hızlı bitmesin diye.
He yo iyi yapmışsın da.
Eee şimdi ne yapacağız? Şu an sıfırdan başladık.
Tekrar her sıfırdan başladık.
Oğlum şey Ünlü
Tamam kanka tamam geçiyorum. Çık oradan. Çık çık çık. Çık oradan çık çık çık.
Seni, seni Berkant'ta. Seni Berkant'ta.
Monitör çok pahalı, vuramıyorum monitöre.
Mami geç sağımdan. Geç sağımdan geç.
Adam beni kepçe.
Ya.
Pardon.
Ağlayacağım. Ben ittirmiyorum, onlar ittiriyor.
Tamam geç abi.
Abi geçemiyorum çık.
Bak geliyor, bak, Oğlum boss geliyor, boss geliyor. Beni siktir et aman ben gidiyorum.
Dursana hemşerim, manyak mısın, ne boksun sen ya?
Kanka peki abi de.
Bak bu benim. Tamam ben e, yaparım yaparım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi çık sağdan geçiyorum. Çık çık. Yapma, ittirme ittirme ya, ittirme ittirme ya ittirme ya.
Elimi sürmedim. Vallahi elimi sürmedim kanka.
İttirme. Ya oğlum bak adamlar sıkılıyor, anladın mı? Bak bırakın.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.